Hızlıca Paralar Paycell ile para transferi. Betwoon'da oyunlara katılım sağlayabilir, para transferlerinizi çok kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İlk olarak para yatırma sekmesinden hızlıca paralara giriyoruz ve yatırım yapacağımız miktarı belirtip işlemi başlatıyoruz. Açılan sayfada Paycell'i seçip işleme devam ediyoruz. Sonrasında telefon numaramızın son 4 hanesini yazarak ilerliyoruz. Ardından size gönderim yapacağınız Paycell telefon numarası iletilecektir. Paycell üzerinden para gönderme sekmesinden verilen numaraya gönderim işlemimizi gerçekleştiriyoruz. İşlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirdikten sonra yatırım formunu gönderiyoruz ve yapmanız gereken işlemler bitiyor. Paranız en kısa sürede hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar dileriz.